Kumlarını al.
Yapalım. Yoğurayım. Bak.
Ama bak nasıl oynuyorsun. Halımıza dökmeden oyna. Yaramazlık yaparak oynuyorsun. Sonra halımızdan çıkmıyor ama. Ne oldu? Ha? Çek bakayım. Çek bakayım elini. İlkim kalkar mısın annem?
Niko.
Bak. Gördün mü? Ne yaptığını gördün mü? Ha? Yaramaz kız mısın sen? Hadi gel.
Nom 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 nom.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Bana da bundan alalım.
Neymiş o?
Dondurma.
Dondurma.
Dondurma kış ya. Dondurma var diyor dondurmayı.
Hmm. Dondurma ne zaman yenir?
Güneşte.
Yaz olunca değil mi? Güneşte. Denize gidince, havuza gidince. Değil mi?
Çok fazla şeker. Hepsini ben yiyorum, sen de al. Neden yine su? Şekerlerim nerede? Oo, bir fikrim var. Ne kadar zekiyim.
Televizyona bakacaksan kumu kaldıralım mı?
Biraz şeker yiyeceğim.
Ha?
Tamam, bunu yapıyorum işte.
Ama oynamıyorsun. Oyna hadi, al kumunu.
Oynuyor.
Hadi yap.
Sen, sen diyor.
Hadi kumdan kale yap. Hadi doldur bunun içine. Al. Al doldur bunun içine hadi. Bir merhaba der misin arkadaşlarına?
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz de.
Ama ben çocuğum.
Ben sakatlandım de. Ayağım acıyor benim de. Söyle.
Hı hı.
Neden? Ayağın neden acıyor senin? Ha? Dün ne yaptı? İlkim dün yaramazlık yaptı biliyor musunuz? Skuterdan düştü. Ayağı şişti. Değil mi anne? Bugün dışarıya çıkamadık.
Dışarı çıkacağım.
Çıkamayız, ayağın acıyor.
Ayağım acımıyor. Ayağım acımıyor. Bak.
E neden, neden yürüyemiyorsun o zaman?
Yürüyorum. Yürüyorum.
Ama İlkim neden öyle yapıyorsun? İstemiyorsan kaldıralım ama kumunu dökme. Dağıtma o zaman.
Olur mu? Neden dağıtıyorsun kumunu? Hı?
Al.
Aa.
Al sana kum.
Al sana kum. Hadi sen de bunları da kule yap. Bir şey diyeceğim, yazın bunları denize giderken götürelim mi bu kulelerine?
Evet, getirelim.
İlkim'in bugün mutsuzluğu üstünde. Enerjimiz yok bugün İlkim'le. Değil mi İlkim? İlkim'in bugün enerji zayıf. Evet arkadaşlar, kanalımıza bir abone olur musunuz? İlkim'in kanalına bir abone, videolarımıza bir like. Bu deli kızı seviyorsanız videolarımıza like atmayı unutmayın. Olur mu İlkim? Seni izlesinler mi? He? Senin yaramazlık yaptıklarını görsünler mi? İlkim sen kaç yaşındasın?
Üç.
Üç.
Beş.
Sen okula gidecek misin? He? Sen okula gitmek istiyor musun?
Hı hı.
He? Okula gidince ne yapacaksın peki?
Ee, öğretmen bana ev yaptıracak.
Öğretmen sana ev mi yaptıracak? Başka? Ama onu öyle yapma, yüzün kum oluyor ve kum, buradaki kumlar halıya dökülüyor. Şu an yaramazlık yapıyorsun. Kumlarınla oynamayacak mısın? Ha? Sana diyorum. İlkim.
Oynamayacağım.
Neden?
Bunları kaldırıyor.
Bak ben kule yaptım, gördün mü? Bak kule, kulelerimi neden bozuyorsun ya?
Sen bu.
Neden bozuyorsun kulelerimi?
Ben
Nereye gidiyorsun? İlkim dellendi.
<laughs> Ayağın mı acıyor? Niye basamadın üstüne? He? Şimdi oraya yaramazlık yapmaya gitti. Bakın.
Kapımı kapatacağım dedi.
Kapını mı kapatacaksın?
Sen gelme.
Gelmeyeyim mi? Neden?
Kapattım işte.
Neden?
İşte kapattım.
İşte kapattım.
Sen gelemezsin.
Neden?
Gelemezsin.
Gelmeyeyim mi ben? Neden gelmeyeyim?
Gelebilirsin.
Gelebilir miyim?
Evet. Ona karşı çabuk gel benim evime. Evime.
Kaldırmayacağım, ben bunlarla oynayacağım.
Ne oynayacağım?
Kule yapacağım. Sen oynama, ben oynayacağım. Olur mu? Olur mu? Koca göbek. Televizyona mı bakacaksın?
Hı?
Ha?
O zaman sen oynuyorsun.
Yo, ben de oynamayacağım o zaman. Ben de kaldırıyorum kumlarını.
Sen oynayacaksın.
Hayır, ben oynamak istemiyorum. Bu oyuncaklar senin oyuncakların. Senin oynaman gerekiyor.
Senin oyuncakların.
Niye, ben çocuk muyum?
Evet, çocuksun.
Sen çocuksun.
Ben hayır, sen çocuksun.
Sen nesin?
Anneyim.
Sen anne misin? Benim annem misin sen? Arkadaşlar görüyor musunuz İlkim ne kadar yaramaz bir çocuk. İlkimle video bile çekemiyorum artık. Bu aralar
Ben çocuk değilim.
bu aralar üç yaş sendromunda olduğu için İlkim enerjisi negatif yönlerinde. Bu aralar sürekli benimle kavga ediyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. İlkimle bu kadar video oluyor artık. Yapacak bir şey yok. Büyüdüğünde daha güzelleri olur inşallah. Sendromsuz. Sendromsuz günlerimiz olursa videolarımız da güzel olacak. Temennimiz öyle. Her yer kum oldu yine. İlkimin yaramazlıkları.
Ha, ye. Bir de boğazını ye. Aman eksik kalma. Aman eksik kalma boğazında. Olur mu? Her gördüğü oyuncağı aldırıyor. Oynama süresi beş on dakika. Fazla değil. Kaldırıyorum oyuncaklarını.
Kaka.
Ha?
Kaka.
Oynamıyor musun? Neden?
Bak evim kilitli.
Evin kilitli mi?
Bak kilitli.
Tamam.
Ama şurası açık orada. Oradan gidebilirsin.
Ne olmuş oraya?
Açılmış.
Açılmış mı? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne şu tabağımı ver.